Dünyada fitne ateşi son bulmuştur. Deccal, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın mızrak darbesiyle ölmüş ve insanlık rahat bir nefes almıştır. Karanlık yok olmuş, aydınlık açığa çıkmıştır. Geçtiğimiz videoda bu detayları ayrıntılı olarak sizlere anlatmıştık sevgili dostlar. Devam niteliğinde olan bu videomuzda Altın Çağ'dan ve kıyametin en büyük alametlerinden biri olan Yecüc ve Mecüc'ten bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Hazreti İsa aleyhisselam ve Hazreti Mehdi aleyhisselamın birliktelikleri toplamda yedi yıl kadar sürecektir. Birlikte tüm dünyaya İslam'ı yayacak ve hakim kıldıracaklardır. Bu dönemde Hazreti İsa aleyhisselamın bazı icraatleri de bulunacaktır. Bunlardan bazıları dünya üzerinde bulunan tüm haçların kırılması, cizyenin kaldırılması ve domuz soyunun yok edilmesidir. Cizye kaldırılmasında şöyle bir durum söz konusudur. İnsanlarda ben İslam'ı seçmiyorum, bana dokunmayın, vergi vereyim gibi bir durum kalmayacaktır. İslam tam manasıyla dünyaya yayılacaktır. Bu nedenle cizye de kaldırılacaktır. Altın Çağ da bu dönemdedir. Bu dönemde mahsuller artacak, toprak tüm hazinelerini yeryüzüne çıkartacak, yani fakir ya da zengin ayrımı olmaksızın herkes varlıklı olacak. Kimse de haset, kin, nefret, düşmanlık gibi huylar barınmayacak. Hiç kimsenin gözü başkasının malında olmayacak. Bunun iki sebebi olduğunu alimler bildirmiştir. Birincisi, mal derdine düşülmeyeceğinden herkes yaşantısından memnun kalacak. İkincisi ise artık kıyametin en büyük alametleri gerçekleştiğinden, yani insanların Hazreti İsa'ya, Hazreti Mehdi'ye ve Deccal'e tanık olmalarından dolayı mal biriktirme hevesine kimse girmeyecek ve herkes bu bolluk ve ihtişamın tadını çıkartacaktır. Bu sebeple de tam bir barış hakim olacaktır. Altın Çağ'ın başka güzellikleri ise hiçbir hastalık yeryüzünde kalmayacak, tek bir mikrop dahi olmayacak. Hatta zehirli hayvanlar bile zehirsiz ve zararsız hale gelecek. Vahşi hayvanlar hiç kimseye zarar vermeyecek. Kurtlarla kuzular birlikte dolaşabilecekler.
Mahsuller çok verimli olacak. Bir üzüm salkımıyla bir cemaatin doyacağı örnek olarak bir hadisi şerifte anlatılmıştır. Bu örnekten yola çıkarak nasıl ürünler toplanacak siz düşünün. Tüm insanlık çok sağlıklı ve güçlü olacak. Rabbim bu güzel günleri görenlerden eylesin bizleri. Amin. Mehdi aleyhisselam, Hazreti İsa aleyhisselamın inişinden yedi yıl kadar sonra vefat edecektir. Cenazesini İsa aleyhisselam kıldıracak ve defnettirecektir. Hazreti İsa aleyhisselam inişinden itibaren kırk yıl kadar dünyada yaşayacağı hadis kaynaklarında bildirilmiştir. Yani Mehdi aleyhisselam vefat ettikten sonra otuz küsür yıl kadar daha yaşayacaktır. Hatta bir evlilik yapacağı, bu evlilikten iki erkek çocuğu olacağı, bunların isimlerinin de Musa ve Muhammed olacağını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bildirmiştir. İsa Aleyhisselam bu kırk yıllık yaşamının sonuna yaklaştığında hac için niyet edecek ve Mekke'ye yolculuğa çıkacaktır. Hac görevini tamamladıktan sonra Medine'ye gelerek Efendimizin kabrine ziyarete giderek ona salatü selam getirecektir. Sonrasında Medine'de bir süre kaldıktan sonra orada vefat edecektir. Müslümanlar orada cenaze namazını kıldıracak ve Efendimizin yanına defnedilecektir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu detayları anlatırken, Meryem oğlu İsa yanıma gelecek, yanımda defnedilecek, mahşere de benimle birlikte kalkacaktır buyurmuştur. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın vefat etmesinden sonra İslam'a liderlik edecek kimse kalmayacak ve bu dönemden sonra da bozulmalar tekrar baş gösterecektir. Ki bu bozulma dünya tarihinin en büyük bozulması olacaktır. Ve artık tüm kredilerini rahatça tüketen insanlık üzerine başka bir şans gönderilmeyecek ve kıyamet kopacaktır. Bu hadiseyi bir sonraki videomuzda detaylı olarak anlatacağız sevgili dostlar. Bizlerden ayrılmayın. Abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Evet, videonun başında bahsettiğimiz Yecüc ve Mecüc hadisesine girecek olursak, öncelikle en başa dönmemiz lazım. Yani bu kavmin nasıl hapsolduğu konusuna. Bundan binlerce yıl evvel Hazreti Zülkarneyn Aleyhisselam'ın zamanında Yecüc ve Mecüc kavmi iki dağ arasında bir bölgede yaşamlarını sürdürmekteydiler. Ancak çok bozguncu, vahşi ve söz dinlemez bir kavim idiler.
Sayıları o dönemde çok fazla değildi. İnsanlar Hazreti Zülkarneyn Aleyhisselam'ın yanına gelerek bu durumu anlattılar ve onlardan şikayetçi oldular. Sen kudretli bir lidersin. Ancak sen yardım edebilirsin bize dediler. Çoğunuz biliyorsunuzdur ki Hazreti Zülkarneyn Aleyhisselam Allah'ın ona bahşetmiş olduğu ilim ve kudret sayesinde dünyaya hükmetmiş dört kişiden biridir. Hazreti Zülkarneyn Aleyhisselam onların bu teklifini kabul ederek ben onların bu çıktıkları dağa hapsederim ama bana yardım edecek misiniz dedi. Onlar da kabul ettiler. Çünkü onlardan kurtulmak ta bizim neslimize kadar uzanan bir ferahlık sağlayacaktı. Hazreti Zülkarneyn Aleyhisselam onlardan getirebileceğiniz kadar çok demir ve bakır getirin dedi. Üst üste yığılan demirler dağ büyüklüğünde bir yığın haline geldi. İki dağın arasına sıkıştırılan bu demirler rüzgar ve ateş kullanılarak eritildi ve çıkış tarafı kapatıldı. Hazreti Zülkarneyn Aleyhisselam şimdi bakırları getirin dedi ve sıcak olan demirler üzerine bakırlar da eritilerek çok güçlü bir set inşa edildi. Bu hadiseye Yecüc ve Mecüc hakkındaki bilgilere Kehf suresinde ve Enbiya suresinde geçen bazı ayetlerden ulaşabilirsiniz. Buraya hapsedilen ve hala yaşamakta olan ancak yeri bilinmeyen Yecüc ve Mecüc kavmi, Kur'an-ı Kerim'de Enbiya suresi doksan altıncı ayetinde bildirildiği üzere Rabbimizin çıkış izni gününü beklemektedirler. Yerinin bulunamaması hadisesine gelecek olursak, aradan geçen binlerce yıldan dolayı seddin üzeri doğal şekilde bitki örtüsüyle kapatılmıştır. İnsanlığın ileride yaşayacağı imtihan için kimsenin bulmasını Allah nasip etmeyecektir. Ta ki o belirlenen gün gelinceye kadar. Yecüc ve Mecüc kavmi ile ilgili İbn Mesud ve Nesai'de geçen hadis-i şerife göre Yecüc ve Mecüc kavmi dilediği kadar çiftleşme sağlayabilirler ve bir kişi kendi zürriyetinden en az bin tanesini görmeden ölmez buyurulmuştur. Bunca geçen yıl düşünüldüğünde insan nüfusunun yüzlerce, belki binlerce kat fazla olduğu anlaşılabiliyor. Tabi ayrıca hadislerde onların yaşam biçimlerinden de bahsedilmiştir. Bu bilgiler ışığında o set içerisinde ilkel bir yaşam sürdüklerini öğrenebiliyoruz. Hadis kaynaklarına göre ok ve yaylardan başka çok bir malzemelerinin olmadığı da söylenmiştir. Ancak ağaç ve doğal alanlarının mevcut olduğu bildirilmiştir. Sürekli nüfus olarak büyüyen ve her gün hiç bıkmadan seddi aşmaya çalışmak için kazı yapan bir millet.
Sevgili dostlar, videomuza burada kısa bir ara veriyoruz. Anlatımımıza gelecek videoda devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın. Allah'a emanet olun.